Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu yapıyoruz. Şu an kutular açıyoruz. Evet, üç elmas. Evet, bakalım karakter mi geldi? Evet, Buzz geldi arkadaşlar. Devama basıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bastık. Evet arkadaşlar, iki dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, iki dakika bir şey yapmıştım. Şimdi bunu yapıyoruz. Brawl Pass var. Az önce Brawl Pass bedava demişti. Ama neyse şu an. Şu an bunları alamıyormuşuz. Bunları alalım. Arkadaşlar şu an yeni güncelleme gelmiş. Hiçbirini bilmiyordum. Şu an yeni yükledim. Hatta hesabım burada. Buna şükür ediyorum. Şu an böyle arkadaşlar. Görüşürüz.